Artık tüm hazırlıklar tamamlandı. Tekirdağspor mücadeleye başlayacak. Birol ve Recep topun başında sevgili seyirciler. Hakem yardımcılarından onayı aldı ve mücadele başladı. Beşiktaş'ımıza başarılar diliyoruz bu hazırlık mücadelesine. Umarız sakatlık yaşanmayan dostça bir hazırlık maçı olur. İlk atak Beşiktaş'ımızdan Serdar kullanacak tacı. Ömer'e doğru gönderdi. Ömer indirmek istedi ama defans girdi araya. Hemen oynadı geriye İbrahim Toraman. Pedro Franco. Serdar'dan Eneramo'ya doğru Ömer'de kaldı top. Ömer bir ara pası Eneramo'ya, ceza sahası içine girdi Eneramo. Sıfıra indi, bir orta Ömer o bölgede ve top ağlarda gol. Ömer Şişmanoğlu'ndan geldi gol sevgili seyirciler. Michael Eneramo'nun o bölgede yaptığı güzel hareketler sonrasında ceza sahasına yaptığı ortada Ömer Şişmanoğlu'na sadece dokunmak kaldı. 1-0 öne geçti takımımız Ömer Şişmanoğlu'nun attığı golle. Bir çalım. Dentinho'ya pas, sol kanattan atak devam edecek. Dentinho ceza sahası içine girdi. Çıkardı dışarıya Sezer. Sezer yerden gönderdi, top az farkla dışarıya çıktı sevgili seyirciler. Dentinho bir ara pası Eneramo'ya doğru. Eneramo karşı karşıya, bir çalım kaleciye, kale boş. Eneramo yan ağlarda kaldı. Michael Eneramo bir önemli pozisyondan daha yararlanamadık. Hakem işaretini verdi ve ikinci yarı başladı. Serdar. Hakem işaretini verdi. İsmail kaleye doğru gönderdi. Emrullah. Tanju hemen kullandı. Nedim ceza sahası dışında sağ tarafa pası Birol. Ceza sahası içinde Birol. Geriye çıkarttı. Bir ara pası Birol. Offside yok. Ve top ağlarda. Defansın arkasına atılan pozisyonda Birol Öztürk topu ağlara göndermeyi başardı sevgili seyirciler. Bir birlik eşitlik var. Ramon Motta. Mehmet Akgün bir ara pası İsmail'e doğru. İsmail rakibini geçti. Pasını da gönderdi. Ömer ve top ağlarda gol. Ömer Şişmanoğlu İsmail Köybaşı'nın asistiyle bir kez daha topu ağlara gönderdi. Tabii bu goldeki en büyük pay İsmail Köybaşı'nın, bir kez daha geçmiş olsun diyelim. İsmail'e 14 aylık bir aranın ardından asistini de yaptı bugün ve takımımızı üstünlüğe taşıdı sevgili seyirciler.
Tanju ceza sahası içinde yine 6 futbolcumuz var. İsmail Köybaşı hemen ceza sahası dışında. Dentinho ortayı yaptı. Bir kafa ve top ağlarda gol. Kaptan İbrahim Toraman takımımızı 3-1'lik üstünlüğe taşıdı. Dentinho'nun kullandığı topta Kaptan İbrahim Toraman takımımız adına 3. golü kaydetti sevgili seyirciler. Erhan Özcan'la oynadı. Samet girdi araya. Samet 2'ye 2 pozisyon. Sol tarafa gönderdi İsmail. Sol ayağında bir çalım İsmail'e. Müdahale gelmedi. Eneramo bir şut ve top ağlarda. Michael Eneramo en sonunda golünü attı sevgili seyirciler. Birçok pozisyondan yararlanamamıştı ama sert bir vuruş yaptı. Kalecinin müdahalesi yetersiz kaldı ve Michael Eneramo'nun golüyle takımımız 4-1'lik üstünlüğü sağladı. Santral oyun tekrar başladı. Artık hakem saatini kontrol ediyor sevgili seyirciler. Ve hakem Osman Kaya mücadelenin son düdüğünü çaldı. Maçın sonucu Beşiktaş'ımız 4, Tekirdağspor 1.